Namazda sehiv secdesi yapmak. Sehiv, yanılma, unutma ve dalgınlık gibi anlamlara gelir. Buna göre sehiv secdesi, yanılma, unutma veya dalgınlık gibi durumlar yüzünden namazda kıyam, rükû, secde, fatiha ve kıraatı unuttuğunda teşehhüd miktarı oturuşla rekat sayısında artırma ve eksik kılma ve ne kadar kılındığının unutulması halinde sehiv secdesi yapılması gerekir.
إنني أهوى الصلاة حيث لي فيها النجاة طاعة
Abdullah İbni Malik İbni Büheyne radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam öğle namazının ilk iki rekatını tamamlamıştı, oturması gerektiği halde oturmadan kalktı. Namazı bitirince iki ziyade secde daha yaptı, ondan sonra selam verdi. Abdullah İbni Avf radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, biriniz namazda yanılır da bir mi iki mi kıldığını bilemezse namazını bir üzerine bina etsin. İki mi üç mü kıldığını bilmezse iki üzerine bina etsin. Üç mü dört mü kıldığını bilmezse üç üzerine bina etsin. Sonra da selam vermezden önce iki ziyade secde yapsın. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam namazın ikinci rekatında selam verip bitirdi. Zülyedeyn radıyallahu anh kendisine, "Ey Allah'ın Resulü, namaz kısaldı mı yoksa unuttunuz mu?" diye sordu. Peygamberimiz, "Zülyedeyn doğru mu söylüyor?" diye sordu. Herkes evet diye cevap verdi. Resul-i Ekrem de iki rekat daha kıldı, sonra selam verdi, sonra tekbir getirip iki secde daha yaptı. Bu iki secde diğer secdelerinin uzunluğundaydı veya biraz daha uzundu. Sonra namazdan kalktı. İbni Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah namaz kılmıştı. Namazda unutarak ziyadede bulundu. 5 rekat kıldı. Kendisine, "Ey Allah'ın Resulü, namazda yeni bir durum mu hasıl oldu?" diye soruldu. Bunu niye sordunuz diye o da merak etti. Şöyle şöyle kıldınız dediler. Resulullah hemen dizlerini bükerek kıbleye yöneldi ve iki adet sehiv secdesinde bulundu. Sonra selam verdi ve yüzünü bize çevirerek, "Şayet namazda yeni bir şey hasıl olsaydı ben size haber verirdim. Ancak ben bir beşerim. Sizin unuttuğunuz gibi ben de unuturum. Öyleyse bir şey unutursam bana haber verin. Biriniz namazında şüpheye düşecek olursa doğruyu araştırsın ve onun üzerine kalanı bina etsin. Sonra da iki sehiv secdesi yapsın" dedi. Muğire bin Şube radıyallahu anh şöyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İmam iki rekattan sonra oturmadan kalktığı zaman, eğer iyice doğrulmadan önce hatırlarsa otursun. İyice doğrulursa oturmasın. Sonunda iki defa sehv secdesi yapsın.
İmran bin Husayn radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaate namaz kıldırdı ve yanıldı. Sonra iki secde yaparak oturdu ve tekrar selam verdi. Enes bin Malik ile Hasan el-Basri iki sehv secdesi akabinde teşehhüd okumaksızın selam vermişlerdir. Katade de sehv secdesi yapan teşehhüd okumaz demiştir. Abdullah İbni Cafer radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber vermiştir. Her kim namazında tereddüde düşerse selam verdikten sonra iki defa secde yapsın. Sehiv secdesi yapması gereken kişi namazın sonunda selam verdikten sonra iki secde yapar ve tekrar selam vererek namazdan çıkar. Yalnız başına kılıyorsa iki tarafa, cemaate imam olmuşsa tek tarafa selam verip iki secde yapar, sağa sola selam vererek namazdan çıkar. İmamın tek tarafa selam verme nedeni, cemaate namazdan çıkmadan sehiv secdesi yaptırmaktır. Çünkü imam her iki taraf selam verirse, cemaat namazın bittiğini düşünerek namazdan ayrılabilir. Ayrıca namazın sonunda selam verilerek iki secde yapıp tahiyyat okuduktan sonra selam verilmesi hakkında da İmran bin Husayn radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara namaz kıldırıp unuttu. Bunun üzerine iki defa secde yaptı, sonra oturup tahiyyatı okudu, sonra da selam verdi. Aradan uzun bir zaman geçmemiş, namaz az önce bitirilmişse tekbir getirilip ayakta durulur ve son teşehhüd ve selamla birlikte bir rekat kılınır, sonra da sehiv secdesi yapıp selam verilir. Eğer aradan uzunca bir zaman geçmişse, rükünlerinden birisi terk edildiğinden namaz batıl olur. Bu namazın tamamen iade edilmesi gerekir.